Dünyanın en derin ikinci dikey tarım merkezi Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi tarafından İstanbul Kağıthane'de açıldı. Açılışta konuşan Kirişçi, merkezde kullanılan teknolojinin öneminden bahsederek su zengini değiliz, dikkatli kullanmamız gerek. Bu aslında buna da hizmet eden bir teknoloji dedi. Gençlere de tarıma yönelme çağrısında bulunan Kirişçi, Tarım Orman Gençlik Konseyi kurulacağını söyledi.
Üretim ünitesinde
Kağıthane'de 30 metre derinlikte yapay ışık bitkisel üretimin yapılacağı İstanbul Kapalı Dikey Tarım Uygulama Merkezi, Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişçi tarafından açıldı.
Yaklaşık 20 dekar üretime eşdeğer.
Dikey tarım, artık teknolojinin tarımı dediğimiz programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kıymetli müdürlerimizi de görüyoruz, okul müdürlerimiz de burada. Onlara da tekrar hoş geldiniz diliyorum. Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Rabbim her birinize sağlık, sıhhat, güç, kuvvet versin. Memleketimiz, ülkemiz için çok değerli projelere imza atıyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde memleketimizin nereden nereye geldiğini hep beraber şahit oluyoruz. Son 20 yılda memleketimiz hamdolsun dünyanın en güçlü ülkelerinden bir haline gelmiş oldu. Tarımla ilgili en sonda Rusya-Ukrayna Savaşı'nda gördük devletimizin liderliğini, Cumhurbaşkanımızın liderliğini. Oradaki tarımda tahıl koridorunun açması tüm dünya için çok önemli bir şekilde sonuç verdiğini de görmüş olduk. İşte tam bulunduğumuz binada, burası konferans salonu, aynı zamanda çocuklarımız, gençlerimiz için tiyatro salonu. Bunun bir alt katında Sayın Bakanım Engelliler Merkezimiz var. Diğer katlarda yine gençlerimizin kullandığı alanlarımız var. En alt katında da, eksi 30 metre kotunda da işte bugün dikey tarımla ilgili programı yaptığımız mekanın, işte Sayın Genel Müdürümüz bahsetti, 30 günde 35 günde ürün ortaya çıktığından bahsetti. İşte o ürünleri biraz sonra hep beraber görmüş olacağız. Ve yılda bir iki kez ürün alırken burada belki yılda 10-12 kez ürün alınmış olacak. Çok kıymetli bir çalışma. Bu çalışmaya emek veren her birisine ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun diyoruz.
Bu binanın 30 metre altında, eksi 30 metre kotunda bir merkez düşünün ve bu merkezde böyle bir bitkisel üretimin yapıldığı haberi sizlerle paylaşılıyor olsun. Hani duy da inanma denilen kabilden bir gelişme. Ama bu artık olacak, yapılacaktan ziyade artık yapılmış, Ve hep birlikte de birazdan göreceğimiz önemli bir merkez.
Dünyanın en derin ikinci dikey tarım merkezi olma özelliğini taşıyan merkezin açılışında konuşan Bakan Kirişçi, Türkiye'nin su fakiri olmasa da su zengini bir ülkede olmadığını, bu sebeple suyun çok dikkatli kullanılması gerektiğini ve merkezde kullanılan teknolojinin suyun etkili kullanılmasına hizmet ettiğini söyledi.
Bundan sonra tarım alanlarında bir azalma olmamış olsa bile eğer 2053 hedefimiz, nüfus projeksiyonumuz 105 milyon olacaksa bunun artık 2 dekarlara ve hatta altına düşeceğini de bizim görüyor ve biliyor olmamız lazım. Ama öbür taraftan tarım için su gerekli. Suyla ilgili de su zengini bir ülke değiliz diyoruz. 112 milyar metreküp suyumuz var diyoruz. Bunun da 58 milyar metreküpünü ancak kullanabiliyoruz. Bundan dolayı da suyun etkin ve verimli kullanılması mecburiyeti var.
Kirişçi bu merkezlerin sayısının artacağını da söyleyerek özellikle gençlere tarıma yönelme çağrısında bulundu. Vahit Kirişçi ayrıca sözleşmeli tarımın zorunlu hale getirileceğini ve bu noktada üreticinin mağdur olmaması için gelir koruma poliçelerinden faydalanacağını ifade etti.
Yine bu yeni vizyon çerçevesinde sözleşmeli tarımı zorunlu hale getireceğiz. Özellikle de ve özellikle stratejik ürünlerde. Oralarda diyeceğiz ki bu ürünleri üretene sen alıcıyla oturacaksın, sözleşme imzalayacaksın. Efendim benim bu üretimle ilgili şu kaygılarım var, bu kaygılarım var. O zaman devreye 2006 yılında uygulamaya koyduğumuz sigorta poliçeleri devreye girecek. Biz buna da gelir koruma poliçesi adını veriyoruz ve bu gelir koruma poliçeleriyle de ya ben soya üretmek istemiyorum, ben mısır üretmeye devam edeceğim. İyi güzel ama ben sana müsaade etmeyeceğim. Bakanlık olarak bunun bir izne tabi olacağını ortaya koyacağız ve burada şayet soyaya göre gelirinde, soya ektiği için mısıra göre gelirinde bir gerileme olacaksa bunu da gelir koruma poliçesiyle zapturapt altına alacağız, kayıt altına alacağız ve bu sigortanın da priminin %60'ını bakanlık olarak, devlet olarak, hükümet olarak biz ödüyor olacağız.
Konuşmaların ardından Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ve beraberindekilerce Dikey Tarım Uygulama Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Bir, Türkiye'de bir ilk olması. İkincisi, şimdi şu bulunduğumuz yer bir otopark.
Bizim anlatmaya çalıştığımız husus da ya güneşi görmemize gerek yok. Veya bizim illa da toprak dememize gerek yok. Birden fazla katta raf sisteminde üretim yapabilen bir uygulamayı, üretimin gerçekleştirilebildiği bir merkezi burada aslında ortaya koymaya çalışıyoruz. Dünyada ikinciliğinin varlığı yani bizim için tabii ki gurur verici ama bu sadece bu merkezle sınırlı kalmayacak. Bu merkezlerin sayısı artacak ve Türkiye'de tarım sektörüne ve de bu alana bilhassa gençlerimizin ilgisini artırarak çekmek.
Vahit Kirişçi merkezi inceleyerek ilk ürünlerin hasadını yaptı. Kirişçi daha sonra hasadını yaptığı ürünleri basın mensuplarına ikram etti.
Sebzeler için hep aynı sistem ve aynı aydınlatma mı kullanılıyor?